Küçük bir köyde sakin bir yaşam süren basit bir adam vardı. Bu adam köy halkı arasında alçak gönüllülüğü ve kamu yollarındaki temizlik konusundaki hassasiyetiyle tanınırdı. Herkesin güvenle geçebileceği temiz bir köy görmekten büyük bir mutluluk duyardı. Bir gün camiye giden bir yolda yürürken büyük bir ağacın dalının yolun ortasına düşmüş olduğunu fark etti. Düşen dal insanların geçişini engelliyordu ve geçenler için ister yürüyen ister binen olsun zarar verebilirdi. Adam durdu ve bir an düşündü. Dal kendisine ait bir şey değildi ve onu kaldırmakla yükümlü değildi. Ama iyi bir şey yapmanın önemini hatırladı. Ne kadar küçük olursa olsun. Tereddüt etmeden dalın yanına gitti ve onu samimi bir kararlılıkla yolun ortasından kaldırmaya başladı. Tüm gücünü kullanarak dalı kaldırdı ve yayaların geçişini engellemeyecek şekilde kenara koydu. İşini bitirdikten sonra adam kalbinde bir huzur ve sükunet hissetti. Karşılığında hiçbir şey beklemiyordu. Köy halkına karşı küçük bir görevini yerine getirmişti. Ancak Allah'ın onun için başka bir hesabı vardı. Adam eve dönerken bu küçük işinin Allah katında ne kadar büyük bir değere sahip olduğunu bilmiyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurmuştur. Bir adam bir yolda yürürken yol üzerinde bir dikenli dal buldu ve onu kaldırdı. Allah ona şükretti ve onu affetti.